Mahalleden atarlar beni. <laughs>
Coşkun gideyim daha ineklerine.
Şimdi düğünden dolayı tatil verdim kendime. İki üç gün sonra tekrar geleceğim.
Has çoban ettiler gaya.
Cuma'la.
Valla.
Sefillik başlıyor.
Çocuk sağlık memuru olacak adam.
Değil mi? Dedim buna lan. Git oku bir şeyler ol dedim. Böyle işte sığır çobanı.
O da üniversitede o da bitiremedi daha garibanlar.
Yo ya. <laughs>
Bitmedi valla.
Mesela dedim tanıdık var dedim oğlum ben sana.
Hı? Bitirmeyeceğim o okulu. Ben sırf var bu yanına. Hepsi koysun vermenin dersleri.
Özbekistan Daire Başkanı var. Ahmet Yurdadır. Onun müdürü var. Yılmaz Sarpkaya. Benim lafımı dinlerler yani.
Şimdi sıkıştığım yok daha. Derslerden kalıyorum. Ben kendim bir şeyi geçemiyorum ki. Kafa yok bende.
Kafa olmadı biz de bilek ya.
En azından şöyle bir yaklaşsam
Sizin kafa şeye çalışıyor bak, derse çalışmıyor böyle yani yalancılar. Ondan sonra hilacılar.
iyidir. Benim kafa hep doğruluğa çalışır, irşata, tebliğe çalışır hep.
Şimdi baban sizi eğitimmiş evde. Bir adama nasıl yalan söylenir?
<laughs>
<laughs> Nasıl kandırılır?
Nasıl kandırılır öyle mi?
Zaten bacanağım buna ders veriverir zaten bunun kafa ondan almadı, çalışmadı ya. O yönlere çalışmadı. Çalışsaydı şimdi bu sağlam çalışıyor derdi.
Evet.